Burası sonradan göç alan, sonradan çok güzel bir yer oldu. Büyümeye elverişli, şehrin elit noktası oldu. Karapınar Mahallesi, Ordu Büyükşehir Belediyesi, Sayın Başkanım Hilmi Güler'le daha da büyümeye başladı. Burası alternatif çok güzel bir yol. Hangi anlamda? Aynı zamanda şehir hastanesine bağlantı yolu olarak da kullanılabilecek bir yol. Bu mevki daha da büyüyecek. Şu anda altyapı çalışmaları, su kanalizasyon bölümleri bitmek üzere. Asfaltla beraber üst yapıyı da yapacağız. Allah izin verirse o da bitecek. Buradaki çalışmalar için aynı zamanda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Karapınar Mahallesi'nde çok güzel şeylere imza attı.